Bak hurmalarla da süslemiş. Yıllar önce burayı kurmuş. Buranın iklimi Mekke'ye benziyor. Çöl yani, neyse kuru şey bir iklimi var. Şehrin adını da Mekke koymuş. Bildiğim Mekke. Hurma ihraç ediyor. Başka bir şey yapmıyor. Şu trenin sonu gelmez yani. Mümkün değil. Demir ağlarla ördük diyor ya. <laughs> İşte örmüşler burada. Mümkün değil. Bu var ya bir, bir saat sürer yani bu tren. Neyse o tren gitsin. Zannediyorum bu Ermeni. Burası hurmaları paketleyip bu bir firma yani. Sadece bir firma. Güneş enerjilerine bakar mısın? Şimdi gel bak şu hurma bahçeleri, toplama yerleri. Bunlar paketleme paletlerle hurma sattıkları yer. Şuraya bakar mısın? Şimdi girmeyelim tabii adamların şeylerine. Şu düzene, intizama bak. Hurmalar toplanıyor burada. Açın bakın internette yılda kaç ton satıyorlar. Bu bir firma sadece. Bir firmanın yerine geldim böyle yani dışarıdan çekiyorum. Görüyor musun? Böyle hem hurma bahçeleri hem insanlar bak burada görüyor musun? Atlara biniyorlar. Keyfe bakar mısın? Ya. Keyfe bak abi. Atları getirmiş buraya bak. Bunlar da hurma bahçeleri. Adam işte bilim bu, akıl bu. Onu aldı, getirdi. Burada da Mekke'deki gibi dağlar var. Çöl var. Burası hem turistik bir yer, biraz ilerisi. Çok pahalı otellerin olduğu yer, termal sular, işte çöl. Bak çöl işte bak. Çöl. Bunları yeni ekmişler bak görüyor musun bu hurma ağaçlarını? Sarmışlar kağıtlara. Bunlar da böyle eski şeyler yani. Ve bu adamların şurada bir havalimanı var. İnan bu şeylerin var ya, bu işi yapanların jetleri var burada yani. Burada başka çünkü ekonomi yok yani. Jet ya, hepsinin jeti var burada yani. Uçağı var yani. Bizde de mafyanın uçağı var. Bak görüyor musun? Hurmanın kaç çeşitli? Barhi, Abada, Blond, sarı, Halavi, Soft. Ondan sonra Seedling, Hadaravi, Hadaravi, Deglet, Nur, Zahidi, Tori. Ne diyor?
Bu cevizlisi.
Hı hı. Malatya'dan gelmiş ha.
Kaliforniya'da Mekke şehrinde bu hurma üreticisi Bagdasaryan. Şimdi internette geldim baktım da tabii ben o videoyu bir sene önce çekmişim. Bakın firma sahibi Richard Bagdasaryan Türkiye'den e, hicret etmiş e, Ermeni ailelerden bin dokuz yüz on beşlerde. Hem üretici hem paketleme yapıyor hem e, nakliyesini de yapıyor ve ürün, bak Paşa ismini de kullanıyor, görüyor musunuz? Paşa. Ve Ermeniler çok kullanırlar paşa çayı. Paşam gel buraya, paşam hoş geldin, paşam ne haber?